Dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünü hiç bütünlemeye kalmadan öğretmenlerimin, sınıf arkadaşlarımın ve ailenin desteğiyle üç buçuk yılda bitirdim. Türkiye'de otizmli müzik öğretmeni ünvanına sahip ilk bireyim. Otizmli ailelere yılmadan mücadeleye devam etmelerini tavsiye ediyorum.
Raci e, otizmli bir birey, yüksek fonksiyonlu. Biz de bunu işte beş altı yaşlarında tespit ettik. İşte müziğe eğilim olduğunu e, gördük. O yönde e, aşama aşama eğitimler aldık. İşte Güzel Sanatlar Lisesi'ni bitirdi. Daha sonra e, üniversiteye nasıl gidecek diye düşünüyorduk. Üniversite sınavına girdi. İşte Y G S sınavını geçti. Bizi şaşırttı. Hatta sınavdan bir saat önce çıkmıştı. E, ondan sonra yetenek sınavlarına başvurduk değişik üniversitelerde. En son dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi'nin sınavına girdik. Orada işte yaşadığımız süreçleri biliyorsunuz. İlk dersi aslında sınıf arkadaşlarına otizmin ne olduğunu öğretti. Hatta eğitim fakültesinde ona ders veren hocalar da otizmi bilmiyordu. Şimdi otizmli bir bireye nasıl davranacaklarını öğrendiler. E, neticede bakın okuduğu okul yıkılmadı yani. Raci orada öğrenci olarak aslında onlar için bir onur kaynağı olmuş oldu. İşte Türkiye'de ilk defa bir otizmli bireyi mezun etmiş oldu dokuz Eylül Üniversitesi. Yani eğitim fakültesi bağlamında söylüyorum. Yani şu anda ve üç buçuk yılda da bitirmesi bunun e, en güzel örneği olmuş oldu.